Ben Windows onda gözü kapalı kod yazıyorum. Uygulamaları erişilebilir hale getirmek benim işim. Bilgisayarla lisede tanıştım. Sürekli ama sürekli bilgisayar tamircisine gidiyordum. En son tamirciyle şöyle bir anlaşma yaptım. Dedim ki, tamirci abi, tamirci abi, ben kendi bilgisayarımı kendim tamir etmek istiyorum. Sana daha çok para vereyim ama lütfen benim bilgisayarımı birlikte tamir edelim. İki hafta sonra evimin camına şöyle bir yazı yapıştırdım. Format elli T L. Sonra aklıma şey geldi. Bu bilgisayar programları benim hayatımı kurtarıyor. Bu benim hayatımı kurtaran programları yazan insanlar kim? Bu değerli insanlar kim? Diye araştırmaya başladım. Senin benim gibi kişilermiş. Hemen koştum, kendime bir basic kitabı aldım. Müthiş bir tımar sistemi aklıma geldi. Bana bir sayfa kitap okuyana bir tane çikolata, iki sayfa okuyana meyve suyu, beş sayfadan fazla okuyana bir milyon, burslar buna gitti. Çok geçmeden bir baktım ki ben de programcı olmuşum. Öncelikle benim ihtiyacım olan programlar nelerdir? Bunları yazmalıyım diye düşündüm. Hasan dedim, yazılım geliştirme alanında geldiğin yer büyük bir uçurum. Ama gitmek istediğin yer bin fersah daha büyük bir uçurum. Türkiye'de bu konuda söz sahibi olan derneklere gittim, kurslara gittim. Piyasadaki en popüler yazılım geliştirme dillerinin hepsini öğrendim. Belki benim çalışabileceğim çok güzel firmalar, çok güzel kişiler vardı. Onları bulmam lazımdı. Bu yüzden bir arayışa girdim. Ve Microsoft'ta mülakat sürecim başladı. Beni arayan insan kaynakları çalışanına hangi pozisyonda çalışacağımı sordum. Hasan Bey, yazılım geliştirme uzmanlığı pozisyonunda çalışacaksınız deyince dünyalar benim oldu. Ben çözüm için çıldırıyorum. Windows on altında çalışan her bir uygulama engelliler için bir özgürlük demek.